Cebimizdeki telefon, evdeki buzdolabı, televizyon, ısınmanızı sağlayan kombi, klima, geceleri aydınlatan lambalar, yakın gelecekte yolları dolduracak otomobiller. Hepsi her adım dönüp dolaşıp en temel ihtiyaca kilitleniyor. Enerji, yani elektrik. Artan nüfus ve bu nüfusun kullandığı hemen her şey bu ihtiyacı olan talebi büyütüyor. Dünya her geçen gün daha çok elektrik tüketiyor. Yakın geçmişe kadar ihtiyacın tamamı fosil yakıtlardan, nükleer güçten ve hidroelektrik santrallerinden karşılanıyordu. Şimdi dünya temiz ve yenilenebilir kaynakların peşinde. En sık başvurulan yöntemlerden biri ise rüzgardan elektrik üretmek. Türkiye'de yeşil enerjide büyük bir atılım içinde. Her biri 8.000 yenilenebilir parçadan oluşan ve uzunlukları 200 metreyi bulan devasa türbinlerden oluşan santraller, 49.000 megawatt kurulu güçle enerji üretiminde rüzgar estiriyor. 81 ilin hepsinde rüzgar enerjisi potansiyeli olsa da İzmir başı çekiyor. İzmir'i Balıkesir, Çanakkale, Manisa ve İstanbul takip ediyor. Şu an ülkemizde toplam 3868 türbin bulunan 272 rüzgar enerjisi santrali işletmede. 2021 yılının ilk yarısında toplam elektrik üretiminin %9,22'sini gerçekleştirdi. Türkiye bu verilere göre Avrupa'da kurulu rüzgar gücünde 7. sırada. Rüzgar enerjisine yatırım son 10 yılda 10 kat arttı. İnşası hala devam eden 24 rüzgar enerjisi santralindense 926 megawatt enerji üretimi bekleniyor. Bu temiz enerji üretiminin artması, Türkiye'nin daha temiz bir çevre, daha kaliteli bir hava için bir adım daha ileri gitmesi demek.